Değerli hobidaşlar, gördüğünüz gibi daha yeni yakalanmış bir levrek balığının karnından bakalım neler çıkıyor. Böyle bir balık çıktı, muhtemelen bir gün önce falan tüketmiş bunu. Gene daha önce avladığı balıklardan parçalar. Özellikle bu videoyu çekmemin sebebi, gördüğünüz gibi balığın ağzından, midesinden, özür diliyorum, pet şişe. Yani şu balığın midesinden bile bu çıkabiliyorsa demek ki ne kadar çok doğayı kirletiyoruz. Yani söyleyecek fazla bir şey de bulamıyorum. Günahtır ya. Şu hayvana çektirdiğimiz eziyete bakın. Şu kadar şey bu hayvanın midesinden çıkıyor arkadaşlar. Lütfen herkes duyarlı olsun. Duyarlı olalım lütfen.